Merhabalar, bugün sizlerle domates ve çok az kısırlık bulgurla hazırladığım tarifi paylaşacağım. Tarifin ismi suluca. Tarif yöresel, Sivas yöresine ait. Güzel bir lezzet, yapımı pratik, yemesi lezzetli. 3 tane domates kullandım. 2 diş sarımsak, 1 tane soğan, 3 tane küçük boy köy biberi. Tarif aslında birebir melemene benziyor. Sadece içerisinde yumurta yok ve bulgur var. Melemeni bir de bulgurla deneyin. Daha önce bu yöresel tarifi pişirenler bilirler lezzetini. Malzemeleri doğradım. Son olarak domatesi doğruyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Biraz zeytinyağı. Doğramış olduğum soğan, doğradığım biber ve sarımsak. Domatesleri aldım tavaya. 1 yemek kaşığı kısırlık bulgur. 1 çay kaşığı kaya tuzu, pul biber, karabiber ekledim. Karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp yemeğin pişmesini bekleyeceğim. İçerisindeki bulgur pişene kadar, kısırlık bulgur olduğu için çabuk pişiyor ve domatesler tamamen yumuşayıncaya kadar tarif ocakta kalacak ve bu güzel tarifi ocağı kapatıp sıcak sıcak servise alıyorum. Sizler de bu pratik lezzeti, yani sulucayı deneyip afiyetle yemenizi öneririm. Kesinlikle pişman olmazsınız. Üzerine bir parça maydanoz gezdirdim. Yanında yufka ekmekle afiyetle yedim. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım.
Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Malzeme listesini açıklamadan bulabilirsiniz. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.